Herkese günaydın arkadaşlar. Yine sabah erken kalktım her zamanki gibi. Şimdi Antalya'dayım dediğim gibi. Merkezdeyim. Burada şimdi Antalya kapısı varmış. Tarihi bir kapı. Sonra çarşı var, bu tarihi bir çarşı var. Gideceğim yerler arasında. Oralara çekeceğim. <clears throat> Oradan da Düden Şelalesi var. Oraya doğru giderim. Ama Antalya büyük bir yer. Gezecek yer de çok. Gezecek yer de çok oluyor. Oradan da yine bir şeyler bulursam devam ederim ama şu an Düden Şelalesi'ne kadar gideceğim. Arkadaşlar şimdi ben kaleiçi'ne geldim. Şöyle göstereyim. Aşağıda tarihi evler de var. Oranın sokaklarını gezeceğim. Sokaklarda çekeceğim şimdi oralara gidip. Güzel yerlere benziyor. Çok büyük bir yer ya. Hangi taraftan gideceğim? Çok büyük bir yer. Yani hangi taraftan gideceğimi şaşırdım. Ama sabah erkenden gelip de kimsenin olmaması var ya, çok iyi, çok süper. Hiç kimse yok, kafa rahat tek başıma. Aynı bu şeye benziyor. Tarsus'ta da hani Barlar Sokağı diye bir yer var. Tarsuslular bilir. Aynı orası gibi ama burası daha büyük orada. Var ya, kaybolacağım belli ama Allah'tan ki haritalar var. Telefondan onu görüyoruz. Yoksa var ya, nasıl kaybolurum ben. Şimdi ben bu merdivenlerden aşağı indim. Buraya geldim. Yat limanına geldim. Yatlar var burada böyle. Yani yat çoğu lüks yatlar değil ama bayağı iyi. Şu büyük kocaman bir tane var. Şimdi gösteriyorum.
<clears throat> Dedim ya. Dedim burası çok büyük bir yer. Yani şaka yapmıyorum. Çok büyük bir yer. Ben yarısını bile daha dolaşmadım. Daha yarısını dolaşmadım. Yoruldum yani. Şimdiden yoruldum. Gezilecek o kadar çok yeri var ki. Kalenin içindeydi yani. Sonuçta o dönem kalenin içi. Kalenin kapısına geldik. Bu bir tanesi sadece. Başka kapılar da var ama ben sadece bunu gördüm şimdi. Çıkışta bulmuş olduk yani. Çıkışta bulduk. Farklı bir şey, değişik bir şey. Ben daha önce hiç böyle kale kapısı görmedim. Siz gördünüz mü? Bura araba yolu herhalde. Biz araba değiliz, insanız. İnsan yolu varsa yani buradan geçeyim. Şimdi arkadaşlar kale içini <clears throat> yeterli denecek kadar gezdim. Çünkü çok büyük bir yer. Gezilecek yerleri daha çok var. Ben yarısını bile gezmişim diyemem ama gezdim yani. Göstereceğim yerler var sizlere. Şimdi ben kale içinden ayrılıyorum. Burada merkeze doğru, geç merkezdeyim de şöyle sahil tarafına doğru, plaj tarafına doğru gidiyorum. Oralarda bakalım güzel yerler vardı. Oralarda gösteririm. Olmadı farklı yerleri gösteririm. Ya Antalya'da gerçekten gezecek bir sürü yer var böyle. Yani geldiğiniz zaman yani sıkılmaymış falan. Ben hiç sanmıyorum. Çünkü gezecek çok yer var buralarda. Ama yürüyerek zor. Şimdi öğlen sıcağı geliyor. Öğlen sıcağında yanacağım ben yine. Şimdi hava güzel. Şimdi hava hoş da öğlen sıcağında yanacağım. Sabah kaç oldu? Saat 8'e falan geliyor herhalde. Ben daha acıktım. Bir şeyler yiyelim. Bir şeyler yerim, ondan sonra yine devam ederiz.
Düden Şelalesi'ne geldim. Ama böyle şöyle bir durum var. Benim geldiğim kısım aşağı kısmı. Bunun bir de yukarı kısmı var. Yukarı kısmı bana çok uzak. Ben yakın olan yere geldim. Aşağı kısma geldim. Şöyle göstereyim. Bu şimdi akıyor, denize akıyor. Ben orada şelale var. Şelaleye doğru yürüyorum şimdi. Herhalde uzun uzun bir yol. Ama güzelmiş. Burada kafeler falan da var böyle. Güzel, çok rahatlatıcı. Çok güzel. Şimdi bu denize akıyor. Orada büyük bir yer var böyle. Orayı çekebilirsem. Böyle şelale. Orası da güzel. Şimdi buraya kadar geldik. Buradan aşağı gidiyor böyle. Abi bir öbür tarafa gideceğiz şimdi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Böyle kameradan güzel gözükmüyor olabilir belki ama yani tam böyle fotoğraflık güzel bir yer. Geldiğinizde selfie çekip atın. Ama ne diyeceğimi bilemedim. Çok da ses geliyor ama. Acayip bir sesi var böyle. Fena fena. Bu böyleyse yukarıdakini hiç düşünemiyorum. Yukarıda da vardı ya bir tane. Aa, orası çok uzak bana, oraya gidemem ben. Aa, bu böyleyse yani. Yukarıdaki acı Allah bilir nasıldır. Güzel bir yer ya. Aynen. Tam şelalenin denize döküldüğü yerdeyim. Sınırdayım. Abi güzel ya bura. İçeri girmeyin, tehlikeli ve yasaktır dedi. Ama ben o yasakları çiğnedim. Size göstermek için. Vallahi çok güzel ya. Arkadaşlar şimdi ben Düden Şelalesi'nden ayrılıyorum. <clears throat> Buradan nereye gideceğimi de <laughs> açıkçası hiç bilmiyorum. Güzel bir yer olursa, bulursam orayı çekerim zaten. Ama bu güzel yerden ayrılıyorum şimdi. Gezdim buraları, güzel de. Devam ediyoruz.